Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Kısa bir video olacak. Gecikme için sizlerden özür diliyorum. Bugün geç saatlere kaldı videomuz. İki karşılaşma ile ilgili kısa kısa görüşlerimi sunacağım size. Bir kombin önerisi oluşturacağım. Ardından videomuzu tamamlayacağım. Saat on bir civarında da yeni günün videosu gelecek. Bundan sonra her gün on bir civarında, on bir buçuk civarında yeni günün videoları, N B A tahminleri gelecek. Aksatmadan paylaşımlarımı yapmaya çalışacağım. Teknik bir sorun nedeniyle iki gündür paylaşımlarımı yapamamıştım. Asvel C S K A Moskova karşılaşması Türkiye saatiyle yirmi bir çift sıfırda başlayacak bu mücadele. Asvel çıktığı beş karşılaşmada üç galibiyet iki mağlubiyet alırken C S K A Moskova beş maçta dört kez kazandı, bir kez sahadan mağlup olan taraf olarak ayrıldı. Asvel evet atletik bir takım ancak Euroleague'de kalite ortalamasının bir tık altında kaldığını söyleyebiliriz. Bu sezonda kan kaybettiklerini söyleyebiliriz aslında. Olimpia Milano karşısında iyi bir mücadele ortaya koydular. Son topta kaybettiler. Bu karşılaşmada Elie Okobo'nun yirmi beş sayısı Asvel için galibiyete yetmemişti. David Lighty yine bu takımın bir diğer önemli oyuncusu ve Kostas Antetokounmpo aslında Anadolu Efes karşısında Asvel'in geriden gelip kazandığı karşılaşmada da başrollerden birisiydi. O da yine aldığı kısa süreler doğrultusunda iyi işler yaptı diyebiliriz. C S K A Moskova cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya Olympiakos karşısında seksen sekiz seksen iki kazanırken C S K A Moskova Will Clyburn'un yirmi dokuz sayısı vardı. Joel Bolomboy ve Iffe Lundberg'in de etkili performansları vardı. Burada Alexey Shved günün kötü ismiydi. Shved'in yavaş yavaş bu takımda özgür oyuncu rolünü almaya başladığını söyleyebiliriz. Itoudis'in sistemi dışına çıktığını biraz da söyleyebiliriz. Bu da tempoyu arttırıyor. Evet, Shved çok kaliteli bir oyuncu. Avrupa'nın en iyi isimlerinden birisi ancak bencilleştiği zaman da bazen işler C S K A için zor noktaya gidebiliyor. Karanlık noktaya gidebiliyor. Yine de bu karşılaşmada iki takım arasında ciddi bir kalite farkı görüyorum ben. Toplam skorda üste de yönelebiliriz. C S K üste de yönelebiliriz. Şöyle bir önerim olacak öncelikle sizlere. Deplasman ekibi seksen buçuk üst. Panathinaikos Anadolu Efes karşılaşması Türkiye saatiyle yirmi birde başlayacak bu mücadele. Panathinaikos Euroleague'de çıktığı beş maçta bir galibiyet dört mağlubiyet aldı. Tıpkı temsilcimiz Anadolu Efes gibi. Panathinaikos cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya Maccabi karşısında yirmi küsür sayıdan aslında az daha geri dönüyorlardı. Yine de son saniyelerde Maccabi maçı vermedi diyebiliriz. Bu karşılaşmada Panathinaikos adına Yannis Papapetrou ve Daryl Macon etkili isimlerdi. Panathinaikos kadrosunun bu sezon Yannis Papapetrou ve Nemanja Nedovic'in etrafında kurulu Eurocup oyuncularından oluştuğunu, Eurocup seviyesindeki oyunculardan oluştuğunu söylersek pek de haksızlık etmiş olmayız bana kalırsa. Bir deneme yanılma yöntemine gittiler. Bence Panathinaikos için playoff hayli zor. Hatta ilk on on iki sıra bile bence zor. Anadolu Efes bir çıkış peşinde. Geçtiğimiz hafta UNICS Kazan karşısında yeni transfer Elijah Bryant'ın etkili performansıyla kazanmışlardı. on iki sayı dört reboundla oynamıştı. Maç başında kötü bir performansı vardı Bryant'ın ama maçın son bölümünde galibiyeti getiren ana faktör olmuştu. Bu maçta Rodrigue Beaubois ve Adrien Moerman'ın da özellikle kritik anlarda Adrien Moerman'ın ateşleyici oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda Anadolu Efes adına. Shane Larkin'in artık devreye girmesini bekliyoruz. Vasilije Micic, Krunoslav Simon gibi oyuncuların yokluğunda, kısa rotasyonunda, hatta Buğrahan Tuncer'in de formsuzluğunda Shane Larkin'in performansı önemli. Ertan Gazi'nin de son dönemde yükselen bir performansı olduğunu söylemek mümkün. Ben bu maçta Anadolu Efes'in hata yapmayacağını düşünüyorum. Zaten kısalar konusunda temsilcimiz çok çok ağır basıyor ama uzunlar konusunda bir sıkıntımız mevcut. Ergin Ataman da bunu belirtiyordu. Uzun rotasyonunda sorun olduğunu, uzunlardan sayı üretmekte sorun yaşadıklarını belirtiyordu. Bu karşılaşmada ben Anadolu Efes'in maç içerisinde çözümü bulabileceğini düşünüyorum. Çok daha geniş bir rotasyon, çok daha hücum çeşitliliği olan bir takım Anadolu Efes galibiyete uzanacaktır. Evet, günün kombinesi Asvel C S K A Moskova deplasman seksen buçuk üst, Panathinaikos Anadolu Efes maç sonucu iki şeklinde oluştu. Saat on birde yeni videoda görüşünceye dek tekrar düzenimize geri döneceğiz. Bugünlük bir aksaklık söz konusuydu. Tekrar özür diliyorum. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.